Bugün hep beraber bir yaşam ağacı yapacağız. Hayat ağacı, bilgelik ağacı olarak da duymuş olabilirsiniz. Dünyanın her tarafında yaratılış mitlerinde ve neredeyse her inançta yeri var bu ağacın. Farklı kültürlerde, sanatta, mimaride, edebiyatta her yerde karşımıza çıkıyor. Neden bu kadar önemli? Çünkü dünyadaki tüm yaşamın birbiriyle bağlantılı olduğu düşüncesini temsil ediyor. Farklı yönlere dağılmış olsak da daha büyük bir gerçekliğin parçası olduğumuzu anlatıyor. Ve zamanın ötesinde bir figür olması da şaşırtıcı değil bu durumda. Çünkü insanlar daha çok bilmek, daha çok sevmek, gelişmek, birlik olmak istiyor. Bu nedenle de bu figürden vazgeçemiyorlar. Yaşam ağacı başlıca 3 bölümden oluşuyor. Hep beraber bu 3 bölümü de oluşturacağız. Yapraklar, dallar ve gövde. Yaprakları kendimiz de dahil olmak üzere tüm canlıların benzersiz olduğunu anlatıyor. Ve bu ağacın yaprakları gibi bizler de farklı renk, görünüş, özellikte olsak da birbirimize uyum içinde varlığımızı sürdürebiliyoruz ve sürdürmeliyiz. Dallar gökyüzüne uzanıyor. Kendimizi sanatla, bilimle, sözle, şarkıyla, şiirle, bedenimizle ifade etme ihtiyacımızı temsil ediyor bu dallar. Ayrıca kollarımızı açarak genişleme, gelişme, büyüme, ulaşma isteğimizi de anlatıyor. Kökleri ve gövdesi ise daha çok bilgelik anlamı taşıyor. Çünkü güçlü, sarsılmaz olduğumuzu gösteriyor. Aidiyet duygumuzu, bağlarımızı, sevdiklerimizi, çokluğumuzu temsil ediyor kök. Elimizdeki bütün ipleri, kestiğimiz ipleri tek tek halkamıza takacağız. Hazırlık düğümü atarak tek tek takıyoruz. Toplamda 26 tane ip takacağız. Mutlaka eşit olmasına da gayret sarf edelim. Uzunluklarda çok fazla fark olmasın. Bu nedenle iki ucunu bir araya getirelim ve daha sonra hazırlık düğümümüzü atalım. İki tanesini taktım. Toplam 26 tane takacağız. Evet, iplerimizin tamamını buraya taktık. Evet, iplerimizin tamamını taktık. Şimdi bu ipleri 13 parçaya bölmek için dörder dörder tam kare düğüm atacağız. Tam makrome düğümünü atacağız. 4 tane ipi alıyoruz. Ne yapıyoruz? Makrome düğüm teknikleri videomdan da tekrar izleyebilirsiniz bunun tekniklerini. Alıyoruz. Bunu bunun üzerinden geçirip tekrar alttan geçirdiğimiz gibi iplerin içerisinden düğümümüzü atıyoruz.
Bir tane de diğer yöne doğru düğüm atacağız. Bir tane de diğer yöne doğru düğüm atacağız. Böylece tam makrome düğüm olacak. Bir tane de sola doğru düğüm atarak bunu üzerinden geçiriyoruz. Altından geçiriyoruz. Sola doğru düğümümüzü atarak tam kare dediğimiz makrome düğümümüzü atıyoruz. Ve bunu yaptığımız zaman burada ne oluyor? Birinci bölümümüz oluşmuş oluyor. Ve bu birinci bölümümüzü tamamlayınca ayırıyoruz. Sonra bu dördü, sonra bu dördü, sonra bu dördü derken hepsini aynı işlemi yaptığımızda bizim önümüzde 13 bölüm olacak. 13 bölüm oluşturacağız. Evet, 13 tane gördüğünüz gibi 13 farklı bölümümüz oldu. Yani aslında bunlar dallarımız. Şimdi ilk iki tanesiyle çalışacağız. İlk ikisine altışar yarım makrome düğümü atacağız. Yani yarım kare yapacağız. 6 tane peş peşe yarım. Yani hiçbir zaman sola doğru düğümlemeyeceğiz. Tamamını, altısını da sağa doğru düğümleyeceğiz. Altısı da sağa doğru. Bir ile başlıyorum. 6 tane sağa doğru yapacağım. Evet, 2. 6 buraya, 6 da ikinci dalımıza 6'şer tane sağa doğru düğüm atarak sürdürüyoruz. Evet, ilk ikisini 6 tane yarım kare düğüm attık sağa doğru. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Bu ikisine toplamda bu en dıştaki iplerini alarak, en dışta kalan iplerini alarak bunlar tamamen arada kalacak diğer 6 ip. Yine yarım düğüm atacağım. Bakın yarım yarım kare düğüm atıyorum. Çok iyi yapalım. Bu aşağıya doğru ipleri çekelim. Kalmasın orada. 1. Yine sağa doğru. Toplamda 12 olacak şekilde hepsini bir araya getirerek düğüm atıyorum. Evet, ilk ikisini 12 sağa doğru düğümle birleştirdik. Şimdi sadece üçüncüyü alıyoruz. Sıra üçüncüde şu araları da açacağız daha sonra, çok daha güzel görünecek. Buna da kendisinin üzerinde 20 tane sağa doğru, yani yine yarım kare dediğimiz düğüm atacağım. 20 tane. Birinciyi atıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde sola hiç gitmeden hepsini sağa doğru atacağım. Evet, üçüncüyü de tamamladık. Şimdi 4'e ve 5'e geçeceğiz aynı anda. 4'e 12 düğüm, 5'e 12 düğüm. Hepsi de yine sağa doğru yarım kare dediğimiz düğümlerden oluşacak. Evet, şimdi geldik 6 ve 7'ye. 6 ile 7'ye de bu sefer yine sağa doğru yarım makrome düğümü, yarım kare düğümünü 6'şar tane yapacağız. Yani her birini 6'ya da 7'ye de sağa doğru 6 sıkı düğüm yapacağız. Evet, şimdi sıra 6. ve 7.'yi birleştirmeye geldi. Bunları her birine 8 tane düğüm atarak sağa doğru hepsini aldık. Bakın 6 ve 7'yi çok sıkı bir şekilde sağa doğru 8 tane düğüm atarak birleştiriyoruz. Evet, 6. ve 7. dallarımızı da birleştirdik. Bunları daha sonra düzene koyacağız. Aşağıya da klips takıyoruz germek için. Şimdi geldik 8.'ye. 8.'yi de alıyoruz. Bunu özellikle ben buraya sıkıştırmıştım. Şimdi kurtulmuş gerçi yerinden. Ama ben bunu kapamak için burada sabit tutuyorum. Daha sonra da sardığımız iple şey olacak. 8.'ye de 14 tane düğüm atıyoruz. Aşağıya geriyorum.
Kızım da diğer taraftan tutuyor, yardım ediyor. Ama yardım almasanız da çok zorlanmazsınız. Tek başınaysanız da yapabilirsiniz. Ama böyle çok daha kolay tabii ki. Yine sağa doğru yarım kare dediğimiz düğümden atıyoruz. 14 tane. Evet, şimdi 8'i de tamamladık. 6, 7, 8 bakın aynı yere geldi zaten. 6 ile 7'yi daha önce birleştirmiştik. Şimdi 8'i de 6 ve 7'ye birleştireceğiz. 10 tane düğüm atıyoruz. Bu ikinciydi. 8 tane daha atarak birleştireceğiz. Şimdi tekrar 4'e 5'e dönüyoruz. Bu 4 ile 5'i 12 düğümle birleştireceğiz. Evet, aşağıdan ipleri çekerek mutlaka sıkı ve eşit gelecek şekilde bu dalları birleştiriyoruz. Hepsini sağa doğru yine yarım kare dediğimiz şekilde yapacağız. Şu an ikinciyi yapıyorum. Toplamda 12 tane düğüm yapacağız. Şimdi 4 ile 5 de birleştiğine göre birinci, ikinci ve üçüncü dalları birleştireceğiz. Zaten 1 ve 2 birleşmişti. Şimdi sıra 3'te 15 düğüm ile birleştiriyoruz. Evet, şimdi 4, 5, 6, 7, 8 birleşecek. Burada 5 tane dal birleştiriyoruz. İlk düğüm birleştirmek için çok önemli. Şunları da mutlaka alıyoruz. Arkada boşluk kalmasın. Bütün ipleri çekiyoruz. Birinci düğüm. İkinci düğümü de atalım. Böylece iyice yerleşecekler birbirlerine bu dallar. Bu 4, 5, 6, 7, 8'i birleştirdik. 2 oldu. Toplamda 18 düğüm atacağım. Yani 16 tane daha düğüm atarak bu birleştirmeyi tamamlayacağım. Evet, 4, 5, 6, 7, 8'i de birleştirdik. Şimdi sıra 9. 10. dallarda. Hem 9'a hem 10'a 6 tane yarım düğüm atacağız. Ve daha sonra onları da birleştireceğiz.
Evet, hem 9'a hem 10'a 6'şer düğüm attık. Şimdi 9 ve 10'u birleştiriyoruz. Ve her ikisini de birleştirdiğimizde toplamda 16 yarım düğüm atacağız. 16 tane sağa doğru düğüm atıyoruz. Evet, son 3 dala yaklaştık. Yavaş yavaş ağacın dalları tamamlanıyor. 11. daldayız. 11. dala yine yarım düğüm atacağız. Toplam 22 tane atacağız. Evet, şimdi 12 ve 13'e 6'şer düğüm, 6 yarım düğüm, 6 yarım düğüm atıyorum. Şimdi 12 ve 13'e 6'şer düğüm attım. İkisini birleştireceğiz. İkisinin birleşimini toplamda 24 yarım düğüm atarak dallar bir araya gelecek. Birinciyi atıyorum ve toplamda 23 tane daha kalacak. İlk baştan da 6 vardı. 2 de tam vardı kare düğümümüz. Yani 31 düğümle tamamlayacağız bu iki dalı. 9, 10 ve 11'i birleştiriyoruz. Bu üç tanesini toplamda 10 yarım düğüm atarak bir araya getireceğiz. Birden fazla dalı bir araya getirirken mutlaka düğümden sonra aşağıya doğru sarkan ipleri çekin. O zaman daha az boşluk kalır. Daha sağlam düğümleriniz olur. Evet, 2 tane bitti. 8 tane daha atacağım. 9, 10, 11, 12, 13, 6 düğümle bir araya getirecek. Yine yarım düğüm atarak tamamını bir araya getireceğiz. Mutlaka belirttiğim gibi daha önce de 2 düğüm attıktan sonra aşağıya doğru sarkan ipleri çekin. Böylece arada orada boşluk kalmayacak ve tam olarak bu dalları birleştirebilirsiniz o zaman. Evet, 4 düğüm daha atıyoruz ve birleştiriyoruz. Evet, şimdi artık dallarımızı yapmayı bitirdik. Bunları genişçe açarak şeklimizi verelim.
Nasıl isterseniz tabii, belki daha farklı dal şekilleri oluşturmak istiyor olabilirsiniz. Kendi tercihinize göre bu ağacın dallarına şekil verebilirsiniz. Evet, ilk 8 tanesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini 15 düğümle birleştireceğiz. İlk 8 tanesini alıyorsunuz. En dıştaki iki ipi tutuyorsunuz ve birleştiriyorsunuz. Dikkat edin, bütün ipleri aşağıya doğru mutlaka çekin ki oradaki geride sallanan ipler kalmamış olsun. Evet, 15 tane örüyorum. Evet, ilk 8 tanesini 15 tane ile ve sondaki 9, 10, 11, 12, 13'ü de 15 tane ile tekrar bir araya getirdikten sonra yaşam ağacımızın gövdesi, yani en önemli kısımlarından biri, tamamını bir araya getireceğiz. Tamamını bir araya getirirken bakın burada kısa iplerimiz de var. En uzununu seçmeye çalışın. Bazıları çünkü daha az kısalıyor, bazıları daha uzun kalıyor. Mesela şu çok uzun bir ip. Bunu aldım. Bu taraftan düğümlemek için. Aynı şekilde buradan da çok uzun bir ip seçersem rahatlıkla hepsini saracak kadar ipim olacak elimde. Kısaları seçerseniz düğümleriniz yarıda kalır. Evet, uzunları aldık. Her iki taraftan da şu iki ipi kullanacağız sarmak için. Dolayısıyla geri kalan bütün ipleri bunların altına doğru geçirelim. Bunlar en üstte kalsın. Evet. Ve diğer ipleri bakın şunu da en üstte alalım. Şöyle diğer iplerin tamamını sararak elimizle yine yarım düğüm atacağız. Yarım makrome düğümü. Yine sağa doğru düğümlüyoruz. Hepsini sarıyoruz. Birinden yardım da isteyebilirsiniz. Tek başınıza zorlanabilirsiniz ya da alttan üstten klips yapabilirsiniz halkanıza. 15 tane sağa doğru yarım düğümle tamamını bir araya getiriyoruz. Alta doğru da mutlaka sarkanları çekin ki şurada oluşan gibi boşluklar oluşmasın.
Evet, işin zor kısmı geride kaldı ama yine de daha çok işimiz var. Bitmedi ağacımız. Şimdi ben buraya gövdesine 25 tane ip sardım. Ama bu tamamen benim verdiğim reçete, tamamen sizin ipinize, düğümünüzün kalınlığına, halkanızın santimetresine göre değişebilir. Ama bunu işte kendiniz ayarlayabilirsiniz. 15 olur, 10 olur, buralarda 8 olur, 10 olur. Aynı ölçüyü tutturacak şekilde 3 arttırarak, 5 eksilterek bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi yine çok önemli, çok anlamlı bir kısma geldik. Köklere. Tam gövdenizin bittiği yerden eşit olacak şekilde kökleri oluşturmaya başlıyoruz. Yani şu şekilde açıyoruz. O ilk doladığımız, en uzun diye aldığımız ipleri düğümleyerek iki yana geriyoruz. Ve geri kalan bütün ipleri de aynı şekilde halkaya düğümleyeceğiz. Mutlaka şöyle sıkıca bir de düğüm atarsanız sıkı olsun, araları gevşek olmasın. Evet, köklerimizi de tamamladıktan sonra şimdi daha önce ilk başta bu uzun ipleri keserken fazla kesmiştik bir tane. Bu bir taneyle tekrar bu en aşağıdaki iki kökün arasından çalışmaya başlayacağız. Biraz uzun uç bırakalım, düğüm atalım ve daha sonra bu ipimizi sıkı sıkı tutarak kaçırmadan ilk başını, çünkü dolamamız gerekiyor. Halkamıza dolayacağız ve tekrar buraya döneceğiz.
Dikkat edin, üst üste de binmesin. Hep yan yana sıkı bir şekilde denk gelsin. Şimdi burayı çok şuraya tekrar şu kökü koydum. Köklerin de arasını çok açmayalım saracağız diye. Kökü atladım ve tekrar diğer boş metale geçip sarmaya devam ediyorum. Yani her kök arasına 3 tane sarsam yeterli. Evet, sarma işlemini de tamamladık. Dediğim gibi ben kök fazla olduğu zaman seviyorum bu süsleri ama siz belki daha çok gövdeden hoşlanıyorsunuzdur ya da daha fazla yaprak olmasını istiyorsunuzdur. Bu reçeteyi de kendinize uygun şekilde değiştirebilirsiniz. 5 fazla yaparsınız, 3 ile çarparsınız ama sayıları hep eşit tutmaya çalışın. Mesela 6, 8, 11 gidiyorsa siz de mutlaka onu 3 arttırırsanız hepsinden 3 arttırın. Hepsine 3 ekleyin ki hani eşit dağılımı bozulmasın, şekil bozulmasın. Ama gövdeyi çoğaltabilirsiniz, kökü azaltabilirsiniz, yaprakları çoğaltabilirsiniz. Halkanıza göre daha küçük ipler kullanabilirsiniz, daha kalın ipler kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, sarma işlemini de tamamladık. Şimdi bu sarkan iplerle bir işimiz var. Ne işimiz var söyleyeyim. Şimdi burada bir kere düğüm atmıştık. Bunları bir dörder dörder bir açacağız. Bir kere dolanmış şekilde kalacak. Açmadan da yapabilirsiniz. Ben açmaktan yanayım. Çünkü oradaki o düğüm görüntüsünden çok hoşlanmıyorum. Onun yerine bir kere sarıyoruz. Evet, sarılı şekilde kullanacağım. Düğüm istemiyorum. Ve daha da gergin olması için tek tek açıp kullanmak daha mantıklı. 2. İkinciyi de açıyorum. Düğümünü normal sarıyorum ve geriyorum. Gergin olsun kökler. Bakın bu gevşeklik olmasın. İkincide de gerdim. Bir tane daha buradan düğümünü çözeceğim.
Çözdüm. Burayı da gerdim. 3 oldu. Bir de şu taraftan alıyorum. Dördüncüyü. Bunu da çözeyim. Zaten bunu göstereceğim. Devamını yine sizden kendinizin yapmasını bekleyeceğim. Bitmiş halini tekrar tabii ki birlikte göreceğiz. Evet. Küçük bir plastik iğne de kullanabilirsiniz bu aşamada. Daha belki rahat edersiniz bunları açıp tekrar bağlarken. Tamam. Evet. Burada dolayısıyla bir, bunu iyice bir sıkayım. Evet. 2, 3 ve 4. 4 ipimi bağını çözdüm. Düğümlerini çözdüm. İyice gerdim, bakın çok gergin. Ve bu dördünü bu sefer tam düğüm yapıyorum. Yani kare düğüm dediğimiz düğümden yapacağım. İyice gergin olacaklar böylece kökler. Evet, 2, bir tam düğüm daha, kare düğüm daha yapıyorum. 3, sol tarafa doğru atacağız. 4. Evet, böylece şu şekilde de bir süsümüzün devamını sağlamış olduk. Köklerinde gerginliğini sağladık. Tamamı için böyle 4 tane düğüm, yani 2 kare düğüm atarak kökleri sağlamlaştıracağız. Evet, şimdi geldik artık saçaklarımızı kesmeye. Çok uzunlar çünkü. Bunları üçgen şeklinde kesebiliriz. Öncelikle düzeltelim. Tam orta açısını bulursak şuradan tam ortasını bulduğumuz zaman önce sağdan sola doğru indirelim.
Ve şimdi de soldan sağa doğru keselim. İsterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Çok uzun kullananlar da var. Ama kısa sevenler de var. Ben orta boy seviyorum. Köklerini güzel gösteriyor. Farklı şekillerde de kök süslemesi yapabilirsiniz. Belki boncuklar takmak istersiniz. Güle güle kullanmanız dileğiyle.